Baykuş, baykuş hop hop, zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop Hop Baykuş. Bu Baykuş Hop Hop'un evi. Ve bu da onun için bir sürpriz. Hop Hop, neredesin? Onu görüyor musunuz? <laughs> Hadi çık, seni gördük.
<laughs> Merhaba.
Merhaba küçük baykuş. Sana bir sürprizimiz var. Pencereye git.
Oo.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bir çiçek.
<laughs> Hayır. Rüzgar estiğinde bu çiçek dönüyor. Bu bir fırıldak.
Fırıldak. Fırıldak.
Hadi bir dene, üfle. Eyvah! Fırıldağı al. Onu tamir edelim. Fırıldak rafın üstüne uçtu. Onu alabilmesi için Hop Hop bir şeylerin üstüne çıkması gerekiyor. Aferin! Bakın, Hop Hop kanatlarını çırpınca fırıldak dönüyor.
Fırıldak. Fırıldak.
Hop Hop, sen de fırıldak gibisin. Arkadaşın Tık Tık'a yeni oyuncağını gösterelim. O nerede? İşte burada. Merhaba Tık Tık ağaç kakan.
<laughs>
Bu bir fırıldak. Dönmesi için üflemelisin.
Tık tık, hadi koş. Fırıldak dönüyor. Şimdi Hop Hop'un sırası. Hop Hop çok hızlı koşuyor. Böylece Fırıldak da hızlı dönüyor. Hey küçük baykuş, yoruldun mu? Bir motosiklet. Hop Hop, ne yapmak istiyorsun? Hop Hop Fırıldağı motosiklete taktı. Kuşlar motosikleti sürecekler ve Fırıldak çok hızlı dönecek.
Yuhu!
<laughs> Fırıldakla oynamak çok eğlenceliymiş. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Bu mavi bir halka. Arkasında biri saklanıyor.
<laughs>
Merhaba baykuş hop hop. Seni bulduk.
Merhaba.
Bu Hop Hop'un yeni oyuncağı. Salyangoz piramit.
<laughs>
Haha, gerçek değil. Onunla saklambaç oynayamazsın. Buradaki ise gerçek salyangoz. Aa, korku bebine saklanmış. Hop Hop tek başına oynayacak.
Halkayı salyangozdan geçirelim. Diğer halkaları da bulmamız gerekiyor. İki tane daha. Yeşil halka kaydıraktan kayıyor. Acaba onu kaydıraktan kim saldı? Bu da kim? Birinin patisi. Merhaba ağaç kakan Tık Tık. Aa, bir tane daha halka bulduk. Tık Tık halkanın üzerine binmiş aşağı kayıyor. Kuşlar halkayı salyangozdan geçiriyorlar. Doğru mu oldu? Hayır, bu iki halkanın arasında bir tane daha olması gerekir. Pembe halkayı çıkarıyoruz ve diğerini aramaya gidiyoruz. Tahterevallilerde halka yok. Çam ağacında da yok. Tık Tık, baykuşa yardım et. Oradaki yeşil yaprakların arasına bakabilir misin? Orada ne var? Aa, karınca sopayı kaldırmaya çalışıyor. Hop hop, bak. Yardıma ikinci karınca geldi. Sence ikisi beraber kaldırabilecekler mi? Başardılar. Kuşlar da karıncalara yardım ediyorlar. Bu sopaları nereye götürüyorlar? Çalılıkların arkasında ne var? Karınca evi. Karıncalar sopaları toplayıp kendi evlerini yapıyorlar. Haha, karıncalar yeni sopalar bulmaya gittiler.
Teşekkürler Hop Hop ve Tık Tık. Piramidin dairesi de burada. Yeşil olanı. Hop Hop ve Tık Tık onu beraber götürecekler. Daireyi salyangoza geçiriyoruz. Şimdi de pembeyi üstü bulmak kaldı. İşte buradaymış. Salıncakların orada. Hop. Wow! Üst parçası havalanıp salyangozun üstüne düştü. Aferin kuşlar. Kendiniz oyuncak salyangozu topladınız. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Sabah oldu. Tık tık ağaç kakan evinden çıkıyor. Ah, bir kelebek. <laughs> Haha. Tık tık çok şirin oldu. Merhaba. Bir şey mi gördün? Bu bir abaküs. Onunla oynamak ister misin? Boncuklar dönüyor. Abaküs ilginç bir ses çıkarıyor. Çıngırak gibi. Peki abaküsle ne yapılır? Bilmiyor musun? Bir düşün bakalım. Tık tık abaküsü kaykay sandı galiba.
Oy.
<laughs> Salyangoz da abaküsün kaydırak olduğunu düşünüyor. Tık tık da denemek istiyor. Hui! Eğlenceli miydi? Tık tık, nereye gidiyorsun? Abaküsle büyük kaydıraktan mı kayacaksın? Bu tehlikeli. Merhaba Hop Hop. Tık tıkı tut.
Olamaz. Abaküs kırıldı.
Bir sürü boncuk.
Hadi kuşlar, onları toplayın. 1.
2.
Diğer boncukları da aramalısınız.
3, 4.
Tık tık da bir sürü boncuk bulmuş. 5, 6, 7, 8, 9. Aferin Tık Tık. Aa, boncuklar her yere düştü. Boncukları ipe dizelim. Harika. Hop hop diğer boncukları da ipe dizmiş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Peki 10. boncuk nerede? Belki çam ağacının arkasındadır. Hop hop 10. boncuğu bulmuş.
Oo.
Tık tık bir tane daha bulmuş. <laughs> Bu boncuk değil ki, bu bir salyangoz. Bakın ipe dizilmiş boncuklar tırtıla benziyor. Ya da solucana.
<laughs> Boncuklar. Abaküs.
Boncukları abaküse takalım. Şimdi abaküsle sayabilirsiniz. Mesela çilekleri. Hop hop bir tane çilek yedi. 1. Tık tık da 2 tane yedi. 2. Kuşlar abaküsle saymayı öğreniyorlar.